Otopark problemi de var. Hatta bizim apartmanımızın da var ama yetmiyor. Çünkü her dairenin artık iki tane arabası olduğu için.
Gürültülü. <laughs> Daha ivedilikle, daha hızlı bir şekilde çalışma gerekiyor. Çok yavaş gidiyor bence. Her tarafta yıkım var. Tam hazır mı? Ona evet diyemeyeceğim.
Caddeye gelirken kesinlikle ara, arabasız gelmeyi tercih ediyorum. Ee, yeni apartmanlar yapılıyor, onların altına e, kat otoparkları yapılabilir. Ee, belki aralardan geçerken alt geçitler yapılabilir vesaire, bir sürü çözüm vardır muhakkak ama mimariyle biraz uğraşmak gerekiyor sanırım. Ya da bilen kişilerin biraz el atması gerekiyor, aynen.
Ama planlaması direkt baştan yani minibüs yolu kısmından falan rezalet yani ciddi anlamda.
Problemleri yollar. Trafik, evet, şurada mesela bir sürü kaza oluyor. Tam dönüş yapılıyor. Yukarıdan gelen arabayla çarpışıyorlar ya da yaya geçidi geçtiği zaman durmuyorlar. Arkasından gelen araba acele ediyor. Öyle derken kavga, gürültü her gün burada. Vallahi ne bileyim, bir alttan geçit yapılabilir. Ona benzer bir şey yapılabilir. Ya da Bağdat Caddesi trafiğe kapatılmalı.
Erenköy hazırlandı gibi geliyor bana. Çok fazla inşaat var yanımızda.
Erenköy'ün sorunları insanlarda. Altyapıda da bazı sıkıntılar var. E nedir? Ee, her sene devamlı kazı yapılıyor. Her sene bir şeyler değişiyor. E olur. Belediye başkanları çalışırsa bence olur.